Evet sevgili takipçilerim, hoş geldiniz bugünkü videoma. Evet, Ocak ayının sonuna kadar bakalım. Şimdi hava elementine geçelim. Hava elementi ile hava elementi neydi? Terazi burcu arkadaşlarımızın ana konusu neymiş? Ocak ayının sonuna kadar ana konusu, merkez konu bakalım. Merkezinde ne yatıyor bu Terazi burcu arkadaşlarımız için? Bu bir kolektif açılım arkadaşlar. Herkese uymayabilir. Ben zaten kısa bir özet geçeceğim. Çok uzun tutmayacağım. Burada düşünceleri neymiş? Bu konuyla alakalı düşünceleri neymiş? Göremedikleri neymiş? Göremedikleri, aklındaki kişiyle durum neymiş? Aklındaki kişi ne düşünüyor? Size nasıl davranış sergiliyor diyebilirim. Burada da sonucu bir bakalım. Evet, 3 de oraya aldım. Evet, burada bir kupa kralı çıktı. Bakalım. Sonucu hemen açasım geldi. Sonucu güzelse tamam yorum yapacaktım. Evet, burada güzel bir sonuç var. Ama burada diyor sorumluluklar alınması gerekiyor. Ana konu ne? Bakalım. Evet, ana konu o. <coughs> Burası çok güzel. Çok çok güzel. Bakın. <coughs> Terazi burcu arkadaşlarımızı ne bekliyor şu 10 günde? İnşallah tez zaman olur da. Burada bir tamamlanma bekliyorsunuz. Yani belki bir beklediğiniz bir konu varsa, bir yere başvuru yaptıysanız ya da aşk anlamında olabilir. Gerçekten ciddi bir evliliği düşünüyor olabilirsiniz. Dolu dolu mutluluğu yaşamak istiyorum diyor olabilirsiniz. Ama burada düşünceleriniz biraz olumsuz yöne çevrilmiş olsa da, yani sanki bir olumsuzluk değil de şöyle bir ümitsizlik mi desem, yani istediğiniz gibi olmayacak bu durum düşünüyor da olabilirsiniz. Merkez konumuz bu. Birilerinden bir adım mı bekliyorsunuz? Burada bir adım, bir güzel bir teklif, adım gelsin diyor da olabilirsiniz. Ama bu durum sizi biraz daha kafanızı kurcalıyor olabilir. Çok düşünüyor olabilirsiniz. Bitmiş bir durum mu ya da bu durum değişecek mi, dönüşecek mi diyor da olabilirsiniz yani. Ama göremedikleriniz burada sizin fırsatlarınız olduğunu, kısmetlerinizin olduğunu ve burada tamamlanmaya geçmek, yani dünya kartı aslında ne isterseniz elde edebileceğinizi de söylüyor. Göremedikleriniz bunlar. Aklınızdaki kişiyle bakalım. Aklınızdaki kişiyle, evet, burada bir aklınızdaki kişi bir süreçten geçiyor diyebilirim. Ne gibi süreçten? Yani şimdiye kadar <laughs> evet bir Size belki de hiç açılmamış birisi de olabilir. Hani yorgun düşmüş olabilir. Belki bir ilişkiden çıkmış olabilir. Bu olabilir de olabilir. Yani şu an bir hastalık geçiriyor olabilir ya da bir ilişkiden çıkmış gibi de aldım burayı. Eğer öyleyse burada diyor güzel bir başlangıçların geleceğini, iletişimlerin iletişim kurulacağını, başlangıç size bir el uzatmak istediğini, yani bir fırsat vermek istediğini her ikinize de. Ama bunu bu zaman çok zaman geçmiş, bir şeyin <coughs> çok mücadelesini de vermiş olabilir. Çok zaman geçmiş bilhassa burada. Ve burada çok zaman geçmiş ama aynı zamanda da bakın burada eğer doğru zamanı bekliyor olabilir. Çünkü burada bir dinlenme evresi var. Bu insan her neyse öncesinden belki bir ilişkiden çıkmış ve o yüzden size açılamamış olabilir. Ama burası da bakın şurayı bir göstermek zorundayım. Şurada bir kupa kralı, kupa ikilisi var. Bu insan size gelmek istiyor. Sizinle görüşmek istiyor. Sizinle tanışmak istiyor diyebilirim. Ama çok yorulmuş şu an. Şu an bir yorgun süreçten geçiyor. Ama gelecek bir hastalık geçirmiş olabilir. Size bir fırsat sunacak olabilir. Yani fırsat sunmak istediğini burası söylüyor. Ama burada uzun zaman geçmiş. Evet. Ama birden hızlanacak. Bu durum birden hızlı bir şekilde ilerleyecek. Hızlı bir şekilde gelişebilecek. Burada sanki uzaktan gelen birileri de olabilir. Yani burada arabayla birlikte hem haberlerin geleceğini hem de uzaktaysa bu insanın da size doğru adım atacağını da söylüyor. Ama burada göremedikleriniz bunun sonucu güzel olacağını, artık bu her ne kadar da ben önüme bakayım bu işten bir şey olmaz dediyseniz bile, yani bir şeyleri arkada bırakmak, öne ilerlemek, artık ufkumuzu değiştirmek ya da başka fırsatlara artık daha öncelik tanımaksa burası diyor ki korktuğun gibi değil, durum korktuğun gibi gelişmeyecek. Yani siz belki bittiğini zannettiğiniz bir durum çok farklı. Karşınızdaki, aklınızdaki kişi çok farklı düşüncelere sahip. Ve burası da aynısını söylüyor zaten. Evet, burada akıllıca, olgunca davranman gerektiğini. Yani bu durumu biraz daha incele. Çünkü burada güzel gelişmelerin olacağını, zaten tamamlanmaya gideceğinizi de söylüyor. Bu insan çıkıyor yola, geliyor. Teklifler geleceğini söylüyor. Aha da burada. Kupa altılısı. Belki önceden tanıdığınız, belki bitti sandığınız birisi. Ama o sizi merak ediyor. Siz de onu merak ediyorsunuz. Karşılıklı belki bir merak etme, birbirini soğuklama da olabilir. Burada Sorumluluklar alacağını, belki bu ilişkinin nereye gideceğini daha kestiremiyor olabilirsiniz. Ama burası diyor ki güzel olacağını, yani burada bir görüşme olacak. Sonuç size bağlı ama nasıl yaparsınız bilmiyorum. Burada gönül alma, bir sürpriz, geliş, konuşma, özür dileme, gönlünüzü alma gibi gibi. Bunları diyor lütfen değerlendir. Olgunca davranırsan, olgunca yaklaşım sergilersen burada bir şeylerin de geleceğini söylüyor. Sadece burada önünüzü göremediğiniz bir süreçten daha geçebilirsiniz diyor. Ama sonuç iyi mi? İyi. Bence iyi. Şimdi ne dedik? Terazi burcu arkadaşlarımızdaydık. Hava elementlerini yapıyoruz burada. Terazi burcu arkadaşlarımız böyle bir süreçten geçiyor olabilir. Neyse, hakkınızda hayırlısı. Evet, şimdi de gelelim bizim Kova burcu arkadaşlarımıza. Kova burcu arkadaşlarımızın merkez konusu neymiş? Ana konu neymiş? Kova burcu arkadaşlarımızın ana konusu neymiş? Bu Ocak ayının sonuna kadar konuları ne olacak bakalım. Evet. Kova burcu arkadaşlarımızın ana konusunu alalım şöyle. Bu konuyla ilgili düşüncelerini alalım bakalım. Korkuları neymiş, göremedikleri neymiş? Korkuları ya da göremedikleri konu. Aklındaki kişiyle bir bakalım. Oo, burası şöyle. Bir iki daha alayım. Evet. Ve sonuca bir bakalım. Evet, sonuç. Burada bir güç kartı var. Çok güzel. Yani burada bir şeylere ikna olmamışsınız sanki. Evet. İkna olmadığınız bir konu mevzu olabilir. Evet, bakalım önce şöyle bir açalım. Konu neymiş? Konu. Evet. <laughs> Burada birazcık <laughs> ne oldu böyle? Öfkeyle gelen bir şey mi var? Bir tartışma mı var sizi bekleyen? Ya da şöyle bakalım. Oo. Burada <laughs> ikna olmadınız dedim ya. Bakın burada bir şeylere ikna olmamışsınız. Sanki birileri sizden bir şeyleri saklamış olabilir. Konumuz bu. Yani siz aslında geçmişi geçmişte bırakmak, artık geçmişte size yaşattıklarından dolayı öfkeli olabilirsiniz. Ondan sonra Artık <laughs> burada çok kişi kartları çıktı. Kişi kartları çok. Evet. Ama şöyle diyebilirim. Geçmişte bir şey, bir durum ya da bir kişi, bu aklınızdaki kişi de olabilir. Eğer sizi öfkelendirdiyse ve bu nedenle bir tartışma çıktıysa, ona karşı hala öfke besliyorsanız ama artık bir yandan da diyorsunuz ki ben artık kendim için bir şeyler yapacağım, kendi değerimde kalacağım, kendi istediğime bakacağım, kendimle uğraşacağım, değerini bilen, kendinden emin duruşlar sergileyen ve de doğru fırsatı doğru fırsat, yani doğru niyetle bana gelinen kişilere fırsat vereceğim dediğiniz bir süreçten de geçiyor olabilirsiniz. Burada da adımlar atmak istediğinizi, yani doğru insanlara fırsat vermek istediğinizi de söyleyebilirim. Evet, düşünce bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Evet, burada alma verme dengesi bilhassa şaşmış diyor. Alma verme dengesi şaştığı için bazı şeylerin sizden saklandığını düşünüyor olabilirsiniz. Bu insan benden ne saklıyor dediğiniz bir kişi olabilir. Ama içten içe de bu insanın sizin kadersel bir bağınız olduğunu, belki de sizin diğer yarınız olduğunu, aslında diğer yarım dediğiniz bir kişi de olabilir. Ya da burada bir para mevzusu mu oldu diyeceğim ama ya da bu insanın, bakın burada korktuğunuz şey göremedikleriniz ne? Bu insan sizden bir şey sakladı muhtemelen. Bir şey sakladı ama ne sakladı? Bunu çıkartamıyor olabilirsiniz. Belki ailesinin olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Anne babasının belki karşı geldiğini düşünüyor olabilirsiniz. Ya da bir sırlar saklandığını düşünüyor olabilirsiniz. Burada bu insan evli mi acaba dediğiniz bir durum da olabilir. Neden bana soğuk davranıyor? Neden benimle bana duygularını açmıyor? Ya da bana niye kendisini göstermiyor? Acaba beni gerçekten seviyor mu? Ya da gerçekten hayatında biri var mı dediğiniz konular da olabilir burası. Bir bakalım diğer kartlara. Kişi kartları çok çıktı çünkü burada. Evet, bu insanı da siz tanıyor olabilirsiniz. Geçmişte <laughs> yani burada hep geçmişten gelen birileri mi olacak ya Rabbi? Evet, burada <laughs> gene bakın burada bir kopukluk yaşanmış. Yani hep aynı mı çıkar bu? Kolektifin geneli mi böyle acaba? Şimdi bu neydi? Kova burcu arkadaşlarımızı söylüyordu. Muhtemelen enerjiler böyle yayılmış. Bilemiyorum artık, olduğu gibi anlatacağım. Evet, kupa yedilisi, kupa üçlüsü ve kılıç altılısı. Kılıç altılısı pardon.
Burada geçmişte belki sizi ne bileyim çok beğendi. Yani burada bir görüşmeler olmuş. Sizi muhtemelen tanıyor da. Yani burada bir tutkuyla yanaşmış olsa bile burada sanki bir ikilem yaşamış olabilir. Neden? Çünkü sizin sert tavırlarınızdan korkmuş olabilir, çekilmiş olabilir, kendisini geri çekmiş olabilir. Ya da sizin istediğiniz gibi bir adım atmadıysa, yani bir ufak adımla kalmış ise böyle bir durumlar yaşamış olabilirsiniz diyor. Ve buradan da belki siz terk edip gittiniz bu insanı. Bu insanı ya siz terk ettiniz ya da bu insanın hayatında bir başka biri vardı. O yüzden bir ayrılık nedeni olmuş olabilir. Bu yüzden de bu öfkeyi barındırıyor da olabilirsiniz yani. Şimdi o da var burada. O da bir sorun, o da bir sıkıntı diyebilirim. Evet, burada ya bu insanın göremedikleriniz. Ya siz diyorsunuz ki benim değerimi bilen kişi gelsin. Bakın burada değerimi bilen, ne bileyim somut teklifle gelsin. Ben artık evlenmeyi düşünüyorum, tamamlanmayı düşünüyorum ve anne olmayı düşünüyorum diyor olabilirsiniz. Burada hani net kararlı ve sevgisini, duygusunu, aşkını gösteren birisi, gerçek seven birisinin de gelmesini istiyor olabilirsiniz burada. Ama göremedikleriniz bu olabilir. Yani görmezden geldiğiniz konular da olabilir. Ama burası gerçekten bu insan gelecek diyor. Her ne kadar da <laughs> kopukluk yaşandıysa burada bir ayrılık yaşanmış yani. Belki de siz terk ettiniz onu. İkna olmadığınız için, burada ikna olmadığınız için, burada bir şeyler sizden saklandığı için. Belki de onun ailesinin var olduğunu düşünüyorsunuz. Belki de öyle bir şey var. Belki o sizi tanıdığı zaman sizden gitmek zorunda kaldı ve ailesi var olduğunu göremedikleriniz o da olabilir. Bir partneri olduğunu. Belki o yüzden size böyle sert çıkışlar ya da soğuk davrandığını ya da size böyle hani aşk itirafında bulunmadığını ama size karşı duygusu var mı? Var, duygusu var. Ama ve lakin burada belki de yapamadı. Belki o yüzden sizden uzaklaşmak zorunda kaldı. Yani bu da olabilir. Ama şimdi emin değil. Belki siz ona öfke barındırıyorsunuz. İntikam almak istiyorsunuz. Belki onun korkusunu yaşıyor.
O yüzden de bu kafa karışıklığı da ondan olabilir. Ya ikinizin kafası karışık ya bir ne bileyim olur mu olmaz mı? Ya siz düşünüyorsunuz bir üçüncü kişiler arada var olduğunu ya başka diyorsunuz belki bu insanın etrafında dolu insanlar var. Bakın burada anne baba olabilir, eş olabilir. Belki siz öyle düşünüyorsunuz. O yüzden gitmek, hani bu burada kalmak doğru olmaz diyor olabilirsiniz. Sonucu göremiyor olabilirsiniz. Yani bununla bir geleceği göremiyorsunuz olabilir. Geleceği bir beraberlik olmaz dediğinizde olabilir. Ne bileyim böyle türlü işler var burada. Biraz Kova burcu arkadaşlarımız burada biraz acayip çıkmış. Çünkü bakın burada Kova burcunu gösteriyor, kendisini gösteriyor. Kova burcu belki de siz bunu böyle olabilirsiniz. Bilemiyorum artık. Konu bu. Konu bu. Yani siz yeni başlangıç yapmak istiyorsunuz ya da risk almak, ya eskiye bakmamak, yani buraya bir öfke barındırdığınızı ya da bir ne bileyim intikam almak gibi durumlar olabilir. Ya da bu aklınızdaki kişinin hayatında çok kişiler dahil olmuş. O da olabilir. Hani ne bileyim. Hani bir sürü kişi kartları var çünkü. Kişi kartları bana onu da ifade etti. Etrafı dolu, insanlarla dolu. Yani ya da benden saklanan çok gizli gizli oyunlar oldu, insanlar oldu ya da bunlar <coughs> bu durumu kestiremiyor olabilirsiniz. İşte emin olmamak da burada da olabilir. Yani böyle bir şey aldım burada. Sonuç ne olacak? Sonuç yani sanki burada yani bir kutlama olsa bile yani hayal mi ediyorsunuz acaba onunla bir gerçekten bir şeyler olsun, başlasın, bir kutlama olsun, bir söz koyulsun, adını koyalım dediğiniz bir durum mu var acaba? Böyle bir şey de aldım burada. Ama emin de değilsiniz bir yandan. Hani duygusundan emin değilsiniz. Başka insanların size dahil olduğundan eminsizlik var. Burada büyük kararsızlık var yani. Emin olamama. Emin olamama bir durum var. Her neyse bu insan. Çünkü çok karakter gösterdi. Bakın burada değnek kralı. Bütün krallar çıktı burada. <laughs> Bütün krallar. Değnek kralı, kılıç kralı, kupa kralı ve tılsım kralı. Yani bu kadar mı olur?
Yani etrafında karışan da insanlar olabilir burasını. Ya böyle bir durumlarda karşılaşabilirsiniz bakalım. Ama sonuç yani bir hayalde mi kaldı, kalacak ya da hayallerinizi mi gerçekleştirmek istiyorsunuz ya da bu durumu terk etmek mi istiyorsunuz? Artık orasını <laughs> ben bilemeyeceğim. Siz bilirsiniz artık nasıl olacak. Birazcık karışık çıktı Kova burcu arkadaşlarımın kafası. Ama gelmek isteyen birileri var burada. Hani belli. Belli. Burada size yanlış yapmaması gereken o kişi biliyor. Yani size gelince adil bir şekilde gelmesi gerekiyor. Ama nasıl gelir bilmiyorum. Neyse, hakkınızda hayırlısı. Evet. Şimdi de gelelim Kova burcundan sonra İkizler Burcu arkadaşlarımıza. Bu son Ocak ayında, son haftasında, yani sonuna kadar ne yaşayabilir bizim İkizler Burcu arkadaşlarımıza bakalım. İkizler Burcu arkadaşlarımızın ana konusu neymiş? Merkez konusu neymiş? Evet, merkez konusu neymiş? Şöyle birazcık yayalım bakalım. Şöyle bir sol elinden biraz ters geliyor bana ama. Neyse, bu düşüncelerini alalım. Düşünceleri. Bu ana konusu. Bu da göremedikleri ya da görmek istemedikleri durum olabilir. Şurada aklındaki kişiyle bakalım ne olacak. O konulara bir değinelim. Şunları da alayım. Sonuç. Evet, bakalım. Şimdi ana konusu neymiş bakalım. Bu İkizler Burcu arkadaşlarımızın beklediği bir kişi mi var? Artık bir şeylerin çok zamandır da beklemiş, belki sabır etmiş, belki oturmuş beklemiş bir durum olabilir. Gerçekleşsin dediği aklındaki kişi olabilir ya da bir erkekle alakalı bir mevzu olabilir diyor burası. Yani çok uzun zamandır bir şey beklediniz belki. Bir şeylerin gelişmesini, ilerlemesini beklemiş olabilirsiniz burası. Onu da anlattı bana. Bakalım neymiş? Oo, hakkınızı Hani ilahi adalet mi diyeceğim ya da hakkınız mı size verilmedi? Hak ettiğiniz bir konu mu var, mevzu mu var? İşte olabilir, partnerde olabilir, partner ikili ilişkilerde olabilir. İkizler Burcu arkadaşlarımız burada bir uzun zamandır beklediği ve aydınlanması gereken bir durum olduğunu ve burada artık anlaşmaysa anlaşma, sözleşmeyse sözleşme, iş kariyer gibi olabilir. Ya da burada bir karanlıkta durum, gizli düşmanlıklar mı oldu? Karanlıkta olan bir durumlar mı oldu? Ya da derin duygular artık daha duygusal anlamda derin duyguları olan, ne bileyim karanlıkta kalan, daha bu netlik kazanmamış olan bir durumu da gösteriyor olabilir. Korkularınız neymiş ya da bu göremedikleriniz neymiş? Burada bazı şeyler sizin göremedikleriniz, yani bir şey hani zamanını bekliyor sanki burada. Bir zamanını bekliyor ama karar aşamasında ve sizi merak eden de birileri var olduğunu da diyebilirim. Bu neymiş bu karar, bu aklınızdaki kişi. Bu aklınızdaki kişi bir mutsuz, bir isteksizlik var burada. Destenin altı da burada bir bitiş, kupa ikilisiyle bir bitiş gösteriyor. Bir bitiş. Yani bir görüşme beklediğiniz birisi olabilir. Görmek istediğiniz birisi olabilir. Ama oradan bir adım daha gelmemiş olabilir. Çünkü burada bir isteksizlik de gördüm bu insanda. Mutsuzluk, hani bir şey yapmamak, tembellik gibi gibi ya da fırsatları değerlendirememe ya da sizi kaybetti. Onun farkına varmış olabilir. Etraftaki insanlar çok karışmış olabilir ya da sizinle fikir ayrılığına girmiş olabilir gibi gibi bir sürü konu. Ya da aile faktörleri burada bir rol oynamış olabilir. Genellikle de bir erkek gösteriyor burada. İkizler Burcu arkadaşlarımıza böyle bir senaryo çıktı. Peki ne olacak burada? Peki ne olacak? Bu insan bu durumdan çıkacak bilhassa. Bir kadersel süreçten geçmiş olabilir. Burada gördüğünüz üzere kadersel durumdan geçmiş olabilir. Artık bir şeylerin mücadele etmesi gerektiğini biliyor ve burada bir yüzleşme istediğini, artık o taraftan belki aile faktörleri varsa oradan uzaklaşmak istediğini, sizinle yüzleşmek ve konuşmak ve burada güneşte zaten bu durumu netliğe kavuşturmak, ondan sonra mutlu olmak, yani bu şansı şimdi değerlendirmek, zamanında değerlendirmediyse sizi şansı olarak, sizi güneşi olarak görüyor olabilir. Halbuki siz de düşünüyorsunuz ki beni hiç umursamıyor.
Yani umursamıyor, gizliyor, kendini gizliyor. Ben çok bekletildim. Hani bekletilmeye alınmış gibi hissediyor da olabilirsiniz. Ama o öyle arka planda öyle değil diyor. Bazı netliğe kavuşması gereken durumların gün yüzüne tekrardan çıkacağını ve burada net konuşmalar, hani bu defa adaletli bir şekilde gelinmesini istediğiniz, hani dürüst olmasını beklediğiniz bir mevzular, durumlar olabilir. Bu aklınızdaki kişiyle de alakalı diyebilirim. Evet, burada sonuç ne olacak? Burada bir gelen birisi var yani burada, ama bu durumu hani burada tamamlanmaya varılacak diyor. Çünkü burada net güzel kararlar alıp gelen birisi var. Ama göremedikleriniz, bu insan zaten kararını vermiş, bir kararsızlık evresinden de geçmişse bile ama artık net olacağını ve tabii ki birazcık da çekincesi aranızdaki gerginliği yok etmek, ondan sonra anlaşmaya varabilmek. Şurada anlaşma, dürüstçe, dürüstçe size gelmek istediğini ve sizinle uzlaşmak ve bir sonuca varmak istediğini diyor. Çok özleyen, sizi görmek isteyen, bir anda harekete, eyleme geçecek olan kişiyi söylüyor burada. Ama bu durumu ne yapacaksınız? Sanki burada bir siz de bir bilinçli bir şekilde askıya mı alacaksınız artık? Burası onu da anlattı bana. Yani evet gelsin bakalım diyecek olabilirsiniz ve bu durumu izlemem lazım, bir denemem lazım, oluyor mu olmuyor mu dediğiniz bir süreçte olabilir. Evet, böyle de aldım burayı. Sonuç güzel aslında. Yani somut güzel bir tamamlanmaya varılacağını da söylüyor. Yani gerçekten sizin istediğiniz gibi bir durum gelişebileceğini söylüyor. Ama siz galiba burada birazcık daha bu durumu izlemek isteyeceksiniz, bakmak isteyeceksiniz, emin olmak isteyeceksiniz. Hani bir bitişten sonra bu değer mi dediğiniz bir süreç de olabilir. Yani ya da eskileri bitirip tekrardan bir başlangıç yapacak olabilirsiniz. Evet, burayı böyle de aldım. Hakkınızda hayırlısı bakalım. Ama sonuç öyle de böyle de bir netliğe kavuşacağını, her şey gün yüzüne çıkacağını, zamana gelince konuşulacağını, burada iletişimlerin kurulacağını da aynı zamanda görmekteyiz. Adaletli bir şekilde, dürüst bir şekilde, hak ettiğiniz bir şekilde size yaklaşım olacağını da gösteriyor kartlar. Evet, hakkınızda hayırlısı bakalım. İnşallah öyle de olsun. Hoşça kalın.